Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde karışık direnç devreleri ile ilgili soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Şimdi karışık direnç devreleri nedir arkadaşlar? Seri dirençler ve paralel dirençlerin birleşimiyle oluşan devrelerdir. Mesela şuradaki direncimiz nasıl bir e, devremiz nasıl bir devredir? Seri bir devredir değil mi? Seri bir devre. üç tane direncimiz birbirine seri bir şekilde bağlı. Buradaki devremiz paralel bir devredir. R bir, R iki, R üç dirençlerimiz birbirine paralel bir şekilde bağlıdır. Ve şuradaki devremizde nasıldır? Karışık bir direnç devresidir. Çünkü R iki direncimle R üç direncim birbirine paralel bağlı. R dört ile R bir direncim de bu paralel bağlı dirençleri seri bir şekilde bağlıdır. Bu devremde benim karışık devremdir. Karışık devrelerde çözümlemeler yapmadan önce bir önceki derslerimde anlattım. Seri paralel devrelere göz gezdirelim. Toplam direncim nedir? Seri devrede üç tane diren-, seri bağlı dirençlerin toplamına eşittir. Seri devrelerde akım sabittir. Bir eleman üzerinden akan akım, yani seri bağlı elemanlar üzerinden akan akım aynı zamanda kaynak akımına eşittir gördüğünüz gibi. Ve gerilim değerleri de arkadaşlar her bir direnç üzerinden akan akımla direncin çarpımına eşittir. Toplam devre gerilimi dirençler üzerine düşen gerilimlerin ayrı ayrı toplanmasıyla bulunur dedik. Paralel devrelerde değerli arkadaşlar eşdeğer direnç hesabım bir bölü R eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki diye gider. Akım değerlerim dirençler üzerine düşen gerilimlerin dirençlere bölümüyle elde edilir. I ve bir düğüme giren akımların toplamıyla çıkan akımların toplamına birbirine eşittir. Dirençler üzerine düşen gerilimlerde kaynak gerilimine eşittir. V bir, V iki ve V değeri birbirine eşittir arkadaşlar. Şimdi bu dersimi soru çözümü şeklinde gerçekleştireceğim. Hem bir önceki derslerin neyi olacaktır? Aynı zamanda bir aslında pekiştirmesi de olacaktır arkadaşlar. Mesela buradaki devrem için R toplam nedir? R bir artı R iki artı R üçtür. İkinci direncim için paralel bağlı dirençlerim için bir bölü R toplam eşittir. bir R toplam nedir? Toplam devre direnci ya da eşdeğer direnç. bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üçtür arkadaşlar. Üçüncü devremde ise toplam direncim nedir? Önce şu paralel bağlı dirençleri bulalım. Bunların değeri bir bölü R T, R eş dersek bunlara. Ee, R toplam yani toplam direncim R bir artı R eş artı R dörttür arkadaşlar. R eş de nedir? R eş de şöyle buluruz. bir bölü R eş eşittir bir bölü R iki artı bir bölü R üç şeklinde bulunabilir.
Arkadaşlar birinci sorumuzda K L noktaları arasındaki eşdeğer direnci bizden istiyor. Şimdi sorumuzu şöyle yaparız. Bu tür sorularda adım adım gideriz. Önce şurayı yapalım bakın. Şu bölgeyi yapalım. Bu iki direncin toplamı nedir arkadaşlar? İki tane dört ohmluk direnç paralel bağlanmışsa toplam direnç dört bölü iki ohm'dur arkadaşlar. Şöyle yapmaya gerek yok. bir bölü R toplam eşittir bir bölü dört artı bir bölü dört. Ne yapar? iki bölü dört yapar. bir bölü R toplam. R toplamda ikidir. Yani burada dört tane paralel bağlı dört direnç olursa dört bölü dört. dört tane paralel bağlı iki, iki tane paralel bağlı dört ohmluk direnç olduğu için bunların eşdeğer direnci dört bölü ikiden iki ohm'dur. O zaman devrem nasıl bir devre oldu değerli arkadaşlar? Şöyle bir devre olmadı mı? Şurayı silelim hemen. Şöyle yapalım. Şurası iki ohm. E şurada da iki ohm var. iki ohm var. Şurada da bir tane dört ohm var arkadaşlar, değil mi? Şurası L noktası, şurası da K noktası. dört ohm. E arkadaşlar bakın. Şurası şöyle yapalım. iki ohm, iki tane iki ohm birbirine seri bağlanmışsa toplam nedir şuranın direnci? iki artı iki dört ohm'dur. Bakın burayı da yaptım. Devam edelim. Devrem şu hale gelmedi mi? Şöyle K noktası dört ohm, dört ohm. Şurada da L noktası var. Arkadaşlar bakın iki tane dört ohm birbirine paralel bağlanmışsa eşdeğer direnci bunun dört bölü ikiden iki ohm'dur. Bakın cevabı da buldum. Yani şunun eşdeğer direnci iki ohm'dur. Yani K noktam iki ohm, L noktam. Cevabımız bu şekilde olacaktır. Bakın elimde şöyle bir devre varsa bunu bir bölü R bir artı bir bölü R iki yapmaya gerek yok. Bunların hepsi kaç ohm olsun? yirmi ohm olsun arkadaşlar. Eğer eşitse birbirine yirmi ohm, yirmi ohm, yirmi ohmsa eşdeğer direncim yirmi bölü kaç tane direnç var? bir, iki, üç, dört tane direnç var. Bu da beş ohm'a eşit olur arkadaşlar. iki tane direncim varsa R bir, R iki varsa arkadaşlar R toplamı şöyle yazabilirim. R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki. Ama iki tane direncim varsa bunu şöyle de yapamaz mıyım arkadaşlar? Aynı zamanda bir bölü R toplam eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki. Ama iki tane direnç varsa dediğim gibi şu formül daha mantıklı olacaktır. Yine benzer bir soru arkadaşlar. K L dirençleri arasındaki eşdeğer, K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç. Bakın şurayı yapalım önce. Şurası kaç ohm'dur? İki tane direnç seri bağlı değil mi? Bakın. Seri bağlı. Şurada herhangi bir başka bir bağlantı yok. O zaman on iki artı üçten burası on beş ohm.
Arkadaşlar şu ikisi de birbirine paralel bağlı değil mi? Bunların eşdeğer direnci. Bakın bunları şöyle de yapabiliriz. on beş çarpı on bölü on beş artı ondur. İki tane varsa çarpı bölü toplam. Ne yapar? yüz elli bölü yirmi beşten altı ohm olur. Şimdi devrem nasıl bir hale geldi? Bakın. Şöyle altı ohm var. Tek bir direnç yaptım. Şöyle değil mi? Şurası K'dır. Şurası L'dir. Bakın şurada da aslında nasıl bir direnç oldu? on beş ohm oldu. Fakat arkadaşlar akım her zaman kısa yolu seçer diye genel bir şey söyleyeyim size. Yani akım buradan akmaz. Neden? Çünkü burada aslında hiçbir direnç yoktur. Sıfırdır. sıfır çarpı on beş sıfır. sıfır bölü on beş, yani burada sıfır ohm vardır. Yani akım direkt şu yolu izler. Şuradan geçmeyecektir. O zaman devrem nasıl olacaktır arkadaşlar? altı ohm, K noktası, L noktası. Cevabım altı ohm olacaktır. Arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Seri ve paralel bağlı dirençlerden oluşan toplam karışık bir direnç devresi var. Akımlar, gerilimler toplam devre direncini soruyor. Şimdi toplam devre direnci için önce şurayı şöyle üç tane paralel bağlı direncimizi seri hale getirelim. Yani tek bir direnç haline nasıl getiririz? R eş bir dersek buna bir bölü R eş bir eşittir bir bölü on iki artı bir bölü altı artı bir bölü on iki. Burayı iki ile çarp ne olur arkadaşlar? bir artı iki artı bir bölü on ikiden ise bir bölü R eş bir eşittir dört bölü on iki ise ne olur arkadaşlar? R eş bir eşittir üç ohm oldu değil mi? Yani şurası üç ohm oldu. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim size. üç ohm var, üç ohm var. Yani aslında benim devrem otuz altı bölü üç artı üçten yani I akımını bu şekilde bulabilirim. Yani aslında devrem şu hale geldi değil mi? üç ohm. E şurada da üç ohm olmadı mı arkadaşlar? E şurada da bir otuz altı volt var değil mi? otuz altı volt. Şuradaki I akımı nedir arkadaşlar? I eşittir otuz altı bölü üç artı üçten o da eşittir otuz altı bölü on iki ise diyelim I eşittir üç amperdir. Bakın I akımını bulduk. Şunu şöyle alalım. Toplam devre direnci yani R toplam eşittir üç artı üçten R toplam eşittir altı ohm'dur. R toplamı da bulduk. Bakın üç artı üçten altı ohm olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar üç ohmluk direnç üzerinden akan akım nedir? Bakın I akımı aynı zamanda üç ohm üzerinden de akıyor. Yani I üç diyelim, şöyle diyelim. Şuradan I akıyor ya arkadaşlar. Şuradan da I bir diyelim. I iki diyelim. I üç diyelim.
I üç. Bakın buradan akan I akımı hem şuradaki üç ohm'dan aktı hem de şu üç tane direncin toplamı olan üç ohm'dan aktı. O zaman şuradaki gerilimi V dersek gerilime V eş diyelim buna. Arkadaşlar bakın buradaki V eş gerilimi nedir arkadaşlar? üç ohm çarpı e, şuradaki üç ohm çarpı üç amperdir. O da eşittir dokuz volttur. Yani şuraya, şu devre üzerine dokuz volt geçiyor. O düşüyor. Yani şu devrenin gerilimi dokuz volttur. O zaman bu devredeki elemanlar üzerine düşen gerilimler de dokuz volt olmaz mı? Yani bakın değerli arkadaşlar bakın. Devrem şu. Dirençlerim şunlar. Bunlar üzerine düşen gerilim V dokuz volt olduğuna göre bu dokuz volt aynı zamanda buraya düşer, buraya düşer ve buraya düşer. O zaman ben şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Şu e, dirençlerime R iki, R üç, R dört diyelim. Şu da R bir olsun. Hatta şöyle diyelim arkadaşlar. R bir, R iki, R üç, şu direncimin değeri de R olsun. R olsun arkadaşlar. Bakın değerli arkadaşlar, V R bir eşittir V R iki eşittir V R üçtür. Bunlar birbirine paralel olduğu için, aynı zamanda V eşe eşit olduğu için bu V eşit de dokuz volttur. Ne yaptım ben? Gerilimlerin üzerine düşen şeyleri buldum. Dirençlerin üzerine düşen gerilimi buldum. Bir tek R direncim üzerine düşen gerilimi bulacağım şimdi. V R eşittir. Zaten üç ohmluk bir direnç çarpı üç on üç amper akım akıyorsa V R eşittir nedir? dokuz volt. Bakın buradan da bir dokuz voltluk e, bir gerilim düştü. I bir nedir arkadaşlar? Yani şuradaki I bir akımı. I bir eşittir R bir çarpı pardon V bölü R bir. V R bir bölü R bir. V R bir neydi? dokuz volttu. dokuz bölü R bir nedir? on iki ohm'dur. İse I bir eşittir dokuz bölü on iki üç bölü dörttür. üç bölü dörtte ne yapar arkadaşlar? sıfır nokta yetmiş beş amper yapar değil mi? I iki nedir? V R iki dokuz volttur. R iki de altı ohm'dur. I iki ne yapar arkadaşlar? dokuz bölü altı bir nokta beş amper yapar. Aynı zamanda I üç akımını da çok rahat bir şekilde bulabilirim. Eşittir dokuz V R üç dokuz volttur. Ee, Direncimiz on iki ohm'dur. I üçümüz de nedir arkadaşlar? sıfır nokta yetmiş beş amperdir. Evet, akımlarımızı bulduk. Kirchhoff'un akım yasasına göre I eşittir I bir artı I iki artı I üçtür. Yani I eşittir I bir artı I iki artı I üçtür. Bakın I zaten üç amper değil midir? I bir artı I iki artı I üç de nedir arkadaşlar? sıfır nokta yetmiş beş artı sıfır nokta yirmi beş, bir buçuk artı bir buçuk üç amperdir. Demek ki benim akım gerilim değerlerim ben doğru buldum. Yani I eşittir I bir artı I iki artı I üçtür. Bu da ne yapar? üç amper yapar. I üç amper. Zaten ben i'yi bulmuştum. Bakın burada da üç amper buldum. Demek ki cevabımız doğru. Evet arkadaşlar, bu sorumuzun çözümü de bu şekilde. Bu sorumuz daha basit bir soru. K L dirençleri arasındaki eşdeğer direnç. Yani R K L eşittir soru işareti. Bakın arkadaşlar, şurası paralel iki tane direnç devresi. altı çarpı üç bölü altı artı üçten ne yapar? on sekiz bölü dokuzdan iki ohm yapar. Şurayı da hesaplayalım. on iki çarpı üçten on iki artı üç otuz altı bölü on beş. Ee, o da ne yapar? iki nokta dört mü yapar? otuz altı bölü on beş üçe bölü on iki bölü beşten değil mi? iki nokta dört ohm yapar arkadaşlar. Yani bunu şu şekilde de bulabiliriz aslında. Yani on iki, e, bir bölü R eşittir bir bölü on iki artı bir bölü dört üç ile çarp üç bir artı üç bölü on iki dört bölü on iki değil mi? bir bölü R dört bölü on iki ise arkadaşlar R nedir? on iki bölü dörtten on iki bölü dörtten üç ohm yapar. Evet, üç ohm yapar. Biz burayı niye? Aa, özür dilerim arkadaşlar. Bakın şurada şu hatayı yapmışım. on iki, on iki çarpı dört bölü değil mi? on iki çarpı dört bölü on iki artı dört. O da ne yapar? kırk sekiz bölü, bakın şurayı yanlış yaptım. kırk sekiz bölü on altıdan ne yapar arkadaşlar? üç ohm yapar. İşlem hatası yapmışım burada. Bakın yine üç ohm ama biz bu şekilde daha doğru. Yani on iki çarpı iki tane direnç varsa bir bölü R, R bir artı bir bölü R iki demeye gerek yok arkadaşlar. Daha kısa bir şekilde bu şekilde yapabiliriz. E, devremizi biraz sadeleştirelim. Bakın şu K, şurada L var. Şöyle şurası iki ohm oldu. Bakın iki ohm tak buraya getirdim. Şurada da üç ohm var. Bakın üç ohm'u da hemen buraya getirdim. Şöyle yaptım. İki tane seri bağlı direnç oldu. R K L eşittir iki artı üçten R K L eşittir. Ne yaptı? beş ohm yaptı arkadaşlar. Bakın çok basit bir şekilde buldum.
Arkadaşlar yine X Y arasındaki eşdeğer direnci bizden istiyor burada. Yani R X Y eşittir soru işareti. Şimdi yine basit bir soru. Burada iki tane paralel direncim var. Bunun eşdeğer direnci nedir değerli arkadaşlar? on iki bölü ikidir değil mi? İki tane aynı direncim varsa birbirine bölerim bunu. Yani toplam bir tane direncim üzerindeki değer on iki. Kaç tane direnç var? iki tane on iki bölü ikiden altı ohm'dur. E ne oldu? Bakın şöyle olmadı mı aslında? Şöyle altı ohm. Şöyle şurada da bir tane dört ohm var değil mi? Yani şuradaki direncim var. Şöyle dört ohm var. Şurası X. Şurası on ohm. Şurası da Y. Bakın. E zaten arkadaşlar şurası da şöyle altı ohm dört ohm iki tane seri bağlı. Toplam direncim nedir? altı artı dörtten on ohm yapar şurası da değil mi? on ohm yapar. Devrem nasıl bir devre oldu? Şuraya çizelim hemen. Şöyle on ohm. Ve altta da bir tane on ohm var. on ohm. Ne oldu? Aslında paralel bir devreye dönüştü. Bakın on ohm. Yine K, X, Y. Şurası da X. Arkadaşlar iki tane direncin birbirine paralel bağlıysa ve değerleri de eşitse toplam de devre direncim on bölü ikiden ne yapar? beş ohm yapar. Bakın cevabı beş ohm olarak bulduk. Şurası X noktası, şurası da Y noktası arkadaşlar. Şöyle beş ohm bulduk. Değerli arkadaşlarım, bugünlük dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.